Herkese merhaba. Dersimiz üçüncü sınıf matematik, konumuz saatleri okuma. Saatleri okuma ile ilgili ilkokul dokümanlarının hazırladığı bir etkinliğimiz var. Bu etkinliği çözeceğiz birlikte. Ben açıklamalar kısmına bu etkinliğin P D F'sini ekledim. İsterseniz oradan indirip ilk önce siz çözebilirsiniz. Daha sonra videoyu izleyerek cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. İsterseniz benimle birlikte cevaplayabilirsiniz soruları. Haydi başlayalım. Aşağıda verilen saatlerin öğleden önce ve öğleden sonra okunuşlarını yazalım. Önce öğleden önce ve öğleden sonra nasıl okunur saatler? Bir önce onu öğrenelim. Evet, saatimizde kaç tane sayımız var? on iki tane sayımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Peki bir gün kaç saattir? on iki saat değildir. yirmi dört saattir. O yüzden akrebimiz günde saatin üzerinde iki tur atar. Buradan başlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Birinci tur attı on ikide. Sonra öğleden sonra devam eder saatimiz. on üç, on ikinin üstüne sayıyoruz. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört şeklinde devam eder. Yani saatleri okurken öğleden sonra on ikinin üzerine sayarak devam ederiz. on ikiye bir eklediğimizde on üç olur. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört şeklinde devam eder. Bir gün kaç saatti? yirmi dört saat. Buna göre sorumuzu yapalım. Evet, öğleden önce ve öğleden sonra kaç olduğunu okuyacağız. Öğleden önce saatimiz kaç? Akrep kaçın üzerine gelmiş? Burada başlamış gece. Kaça kadar gelmiş? dokuza kadar gelmiş. Öğleden önce saatimiz dokuz. Yelkovan on ikinin üzerinde olduğunda sıfır sıfır. dokuz sıfır sıfır. Öğleden önce saatimiz kaç? sıfır dokuz. Yelkovan on ikinin üzerinde sıfır sıfır. dokuz sıfır sıfır. Peki öğleden sonra saatimiz kaç? on ikinin üzerine ekleyerek bulalım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Öğleden sonra kaçmış? yirmi bir sıfır sıfır. Buradaki saatimize bakalım. Saat kaç? Öğleden önce, yani gece bu. Gece saat kaç? bir, iki. Saat iki. on ikinin üzerinde yelkovan iki sıfır sıfır.
sıfır iki sıfır sıfır. Peki öğleden sonra öğlen on iki oldu. Devam ediyor saat on iki, on üç, on dört. on dört sıfır sıfır. Burada saatimiz öğleden önce kaç? Saat sekiz. sıfır sekiz sıfır sıfır. Çünkü yelkovan on ikinin üzerinde. Öğleden sonra kaç? on ikinin üzerine sayalım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Saat kaçmış? yirmi sıfır sıfır. Sıradaki saatimize bakalım. Saat kaç? Öğleden önce sıfır üç sıfır sıfır. Akrep üçü göstermiş. Öğleden sonrayı sayalım. on ikinin üstüne sayalım. on üç, on dört, on beş. on beş sıfır sıfır. Yelkovan yine on ikinin üzerinde. Evet, buradaki saatimize bakalım. Öğleden önce yani gece yarısı saat kaç? Burası başlangıç. Gece yarısı saat kaç diye başlar? sıfır sıfır diye başlar. Sıfırdan başlar çünkü. sıfır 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 sıfır. Başlangıç. Güne başladığımız dakika. Güne başladığımız saniye sıfır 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 sıfır. Peki öğleden sonra kaç olur? sıfır sıfırdan başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Saat on iki sıfır sıfır. Tam öğle saati. Evet, burada da yarım saatlerimiz var. Yelkovanımız altıyı göstermekte. Yelkovan altıyı gösterdiğinde dakikamız kaç olur? Buçuğu otuz olarak gösteririz dijital saatlerde. otuz. Kaç otuz? Bunu bulacağız. Öğleden önce saatimiz kaç? Saatimiz dördü geçmiş. Ne kadar geçmiş? Yarım saat geçmiş. sıfır dört otuz. dört buçuk. Peki öğleden sonra saat dört kaçtı? on ikinin üstüne sayalım. on üç, on dört, on beş, on altı. on altı otuz. Sıradaki saatimiz ikiyi geçmiş yarım saat. sıfır iki otuz. Burası neydi? otuz. Burası sıfır iki. sıfır iki otuz. Peki öğleden sonra sıfır iki kaç olur? on ikinin üstüne sayalım. on üç, on dört. on dört otuz. Saat iki buçuk. Evet, burada bakalım saatimiz kaç? sekiz buçuk. sıfır sekiz otuz. Öğleden sonra saatimizi bulalım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi otuz.
Sıradaki saatimiz üçü yarım saat geçmiş. sıfır üç, burası neydi? otuz. sıfır üç otuz. Öğleden sonra ise on üç, on dört, on beş diye saatimiz devam eder. on beş otuz. Evet, sıradaki saatimiz yedi buçuk, yedi otuz, sıfır yedi otuz, sıfır yedi otuz. Öğleden sonra ise on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz otuz. Evet, burada da çeyrek saatlerimiz var. Bakalım. Yine öğleden önce ve öğleden sonra olarak yazacağız. üçü geçmiş. Ne kadar geçmiş? sıfır üç. Dakikaları beşer beşer sayıyorduk. Bunu unutmayın. dokuzun üzerinde beşer beşer dokuza kadar sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş dakika geçmiş. sıfır üç kırk beş. Öğleden sonra üç kaçtı? on üç, on dört, on beş. on beş dakika değişmez. on beş kırk beş. Evet, burada altıyı geçmiş. Ne kadar geçmiş? sıfır altı, beş, on, on beş dakika geçmiş. sıfır altı on beş. Öğleden sonra altı kaçtı? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz, on beş. Burada beşten sonra saatimiz sıfır beş. Kaç dakika geçmiş? Beşer beşer sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. sıfır beş, kırk beş. beş öğleden sonra nasıl okunur? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi şeklinde okunur. on yedi, kırk beş. Burada yedi, sıfır yedi kaç dakika geçmiş? beş, on, on beş dakika geçmiş. sıfır yedi, on beş. Peki yedi öğleden sonra kaç? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz, on beş.
Saat burada on ikiyi geçmiş ama öğleden önce olduğu için burası ne diye başlıyor dedik? sıfır sıfır. sıfır sıfır kaç dakika geçmiş? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. sıfır sıfır kırk beş. Öğleden sonra ise öğlen on iki kırk beş. Sıradaki etkinliğimize geçelim. Aşağıda verilen saatlerin okunuşlarını geçiyor kelimesini kullanarak yazalım. Geçiyor. Kaç geçiyor onu bulacağız. Saat kaçta, dakika kaçta onu bulacağız ve geçiyor olarak ifade edeceğiz. Evet, saat kaç? yedi. yediyi kaç geçiyor? Dakikayı beşer beşer sayıyoruz. beş, on. yediyi on geçiyor. Burada ikiyi geçmiş. ikiyi kaç dakika geçmiş? beş, on, on beş dakika geçmiş. ikiyi on beş geçiyor. on beşi çeyrek olarak da ifade edebiliriz. ikiyi çeyrek geçiyor da diyebiliriz. Evet, burada üçü geçmiş. üçü kaç dakika geçmiş? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş dakika geçmiş. üçü yirmi beş geçiyor. Evet, burada on biri geçmiş. on biri kaç dakika geçmiş? beş. on biri beş geçiyor. Sıradaki sorumuza geçelim. Aşağıda verilen saatlerin okunuşlarını var kelimesini kullanarak yazalım. Bu sefer var diyeceğiz. Var dediğimiz için on ikiden geriye doğru beşer beşer sayacağız bu sefer. Haydi yapalım. Kaça geliyor saatimiz? ikiye. ikiye kaç dakika var? beş. ikiye beş var. Burada kaça geliyor saatimiz? dörde. dörde kaç dakika var? beş, on, on beş, yirmi. Beşer beşer geriye doğru saydık. dörde yirmi var. Burada kaça geliyor saatimiz? ona. ona kaç dakika var? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş dakika var. ona yirmi beş var.
Burada ikiye yaklaşmış. ikiye kaç dakika var? beş, on, on beş dakika var. ikiye on beş var. on beşi çeyrek olarak da ifade edebiliyorduk. Ne diyebiliriz? ikiye çeyrek var da diyebiliriz. Evet, sıradaki sorumuza geçelim. Aşağıda verilen analog saatleri okunuşları ve yazılışları ile eşleştirelim. Burada verilen saatleri bulacağız ve numaraları yerine yerleştireceğiz. Birden başlayalım, birinciden. Evet, dijital olarak nasıl söyleriz? iki, sıfır, iki, kaç dakika geçmiş? Beşer beşer sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. sıfır iki elli beş. Bakalım nerede sıfır iki elli beş? Burada. Bir numara. sıfır iki elli beşi nasıl okuyabiliriz bir de? üçe geliyor. Kaç dakika var üçe? üçe beş dakika var. üçe beş var diyerek de okuyabiliriz burası. üçe beş var. İkinciye bakalım. Saatimiz beşi geçmiş. sıfır beş. Kaç dakika geçmiş? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. sıfır beş kırk. Nerede? sıfır beş kırk burada. Peki bunu var olarak okuyacağız. altıya kaç var? altıya geliyor çünkü. Kaç dakika var? beş, on, on beş, yirmi var. altıya yirmi var şeklinde okuyabiliriz. beşi kırk geçiyor şeklinde de okuyabiliriz. Evet, altıya yirmi var burası. Üçüncüye bakalım. onu geçmiş saatimiz. on, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş geçmiş. onu yirmi beş geçmiş. Dijital olarak bu şekilde gösteriyoruz. on yirmi beş. Okunuşu nasıl okuyabiliriz? onu yirmi beş geçiyor olarak okuyabiliriz. Dördüncüye bakalım. biri geçmiş. sıfır bir. Kaç dakika geçmiş? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. sıfır bir otuz. Burası dört numara. sıfır bir otuz. Peki sıfır bir otuzu nasıl okuyoruz? otuzlar buçuk şeklinde okunuyordu. Bir buçuk şeklinde okuruz. Evet, beşincisi kaldı. Evet, dördü geçmiş. sıfır dört. Kaç dakika geçmiş? beş on dakika geçmiş. sıfır dört on.
Burası dörde on geçiyor şeklinde de söyleyebiliriz. Burası. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Aşağıda belirtilen saatlere uygun akrep ve yelkovan çizelim. Bu sefer saatlerimizi çizeceğiz. Okunuşları verilmiş. Biri çeyrek geçiyor. Biri geçmiş. Önce akrebimizi çizelim. Sonra çeyrek geçmiş. Çeyrek geçiyor neydi? on beş dakika geçmesi gerekiyor. Çeyrek on beşti. Beşer beşer sayalım. beş, on, on beş. Çeyrek geçiyor burası. Biri çeyrek geçiyor. Dörde çeyrek var. Dörde, dörde gelmemiş. üç ile dört arasında akrebimiz. Çeyrek var. on beş dakika var. beş, on, on beş. Burası dokuzu gösterecek. dörde çeyrek var. on biri çeyrek geçiyor. on biri geçmiş biraz. on bir ile on iki arasında. Çeyrek geçiyor. on beş dakika geçecek. beş, on, on beş. Çeyrek geçiyor. üç de çeyrek geçiyor. dokuz da çeyrek var. altı ise buçuk. Bunu unutmayın. Evet, dokuza çeyrek var. Bu sefer dokuza gelmek üzere saat. Çeyrek var. Çeyrek var neresiydi? Burası. on beş dakika var. beş, on, on beş. Evet, üçü yirmi geçiyor. üçü geçmiş. yirmi dakika geçmiş. beş, on, on beş, yirmi. Yelkovan dördü gösterecek. üçü yirmi geçiyor. sekize on var. sekize gelmemiş. sekize yaklaşmış. Kaç dakika varmış? Geriye doğru sayacağız var dediği için. on dakika varmış. beş, on. Yelkovan onu gösterecek. sekize on var. ikiyi beş geçiyor. ikiyi biraz geçmiş. Kaç dakika geçmiş? beş. Yelkovan biri gösterecek. yediye yirmi beş var. yediye yaklaşmış. Kaç varmış? Var dediği için geriye doğru sayıyoruz. yirmi beş. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. yediye yirmi beş dakika var. beşi yirmi üç geçiyor. Akrep beşi geçmiş biraz. Ne kadar geçmiş? yirmi üç dakika. beş, on, on beş, yirmi. yirmi üç neresi? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Tam burada.
yirmi üç geçiyor. altıya on iki var. on iki dakika varmış altıya. altıya gelmemiş saatimiz. Biraz altıya yaklaşmış. Kaç dakika varmış? on iki. Geriye doğru sayacağız. beş, on, on bir, on iki. Oralara küçük çizgileri birer birer sayıyoruz. Burası gördüğünüz gibi beş aralıklı. bir, iki, üç, dört, beş. Her dakika küçük çizgilerle gösterilmiş. altıya on iki var. onu dört geçiyor. onu geçmiş biraz. Tam onun üzerinde değil akrep. onu biraz geçmiş. Kaç dakika geçmiş? dört dakika. Burası beş dakikaydı. dört dakika nerede? bir, iki, üç, dört. Burayı gösterecek. onu dört geçiyor. on ikiye sekiz var. on ikiye yaklaşmış akrep. Kaç dakika var? sekiz. beş, altı, yedi, sekiz. on ikiye sekiz var. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Bir saat çizeceğim. Siz saatin kaç olduğunu söyleyeceksiniz. Öğleden sonra saat kaç? Bakalım kimler doğru cevap verecek. Dikkat edin, öğleden sonra. Öğleden sonra saat kaçı gösteriyor? Yorumlara yazın. Bakalım kimler yapabilecek. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.